İkna kabiliyeti yüksek olan insanların en temel özelliklerinden birisi insanların ihtiyaçlarını ve beklentilerini çok iyi anlıyor olmalarıdır. İnsanlar ihtiyaçları konusunda bir şeyler söylerler. Ancak insanlar aslında ihtiyaçlarının ne olduğunu her zaman bilmeyebiliyor. Eğer söz konusu olan bir satışsa ve siz de o konuda uzmansanız o konuyu daha önce deneyimlememiş bir alıcı, satıcı ya da herhangi bir alandaki tüketici o konudaki gerçek ihtiyacını bilmeyebilir. İyi bir satış uzmanı görünen ihtiyacın ardındaki ihtiyacı keşfedebilen, hatta ihtiyacı yaratandır. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Biz aslında toplum olarak soru sormayı bilmiyoruz. Merak ettiğimiz bir soruyu birine, bir uzmana sorarken bile o kadar uzun cümlelerle, o kadar farklı hikayelerle dolandırarak soruyoruz ki soruyu soran kişi tekrar onu çerçevelemek zorunda bile kalıyor. Biz aynı zamanda bize çok soru sorulmasından da hoşlanmıyoruz. Çünkü karşımızdaki her zaman soru sormayı ya da soru sorma tekniklerini bilmeyebiliyor. Ancak şöyle düşünün, bir uzmansınız, o konuda uzman olan kişi olarak birinin ihtiyacını ve beklentilerini iyi anlayabilmek için çok iyi sorular soruyor olmanız gerekiyor. Aslında biz bize sorulan sorulardan rahatsız olmuyoruz. Soru soran kişi benim ihtiyacımı karşılayacak bir uzmansa şayet en çok soru sorana aslında ihtiyaç duyuyoruz. Biz bizimle ilgili olmayan ya da konuyla ilgili olmayan insanların bize ard arda sorguya çeker gibi soru sormalarından rahatsızız. Konuyla ilgili olan ya da bizim ihtiyacımız olan o sorunu çözecek kişiyi bulursak eğer, bize az soru sorduğunda işte asıl rahatsızlık oradan başlıyor. Genellikle eğitimlerime katılan liderler ya da gayrimenkul danışmanları, yani ikna kabiliyeti yüksek olması gereken ve bu konuda gelişmek üzere çalışan kişiler, çok soru sorarsam müşterim rahatsız olur mu diye soruyor. Bunun nasıl gerçekleştiğiyle ilgili eğitimlerimizde bolca konuşuyoruz. Şimdi size kısaca bir örnek vereceğim. Bir rahatsızlığınız var ve bir doktora gittiniz. Ve doktor, örneğin mideniz ağrıyor ve doktora gittiniz. Doktor size soru sormaya başladı. Dedi ki neren ağrıyor? Midem ağrıyor. Ne kadar zamandır ağrıyor? Şu kadar zamandır ağrıyor. Ağrıyı biraz tarif eder misin? Şöyle bir ağrı diyor ve hemen reçete yazıyor. Siz oradan çıkıyorsunuz. Soruları hızlı hızlı sorduysa ve çok da yüzünüze bakmadan sorduysa orada çıktıktan sonra hissettiğiniz duygu şu: beni önemsemedi, benim rahatsızlığımı doğru bile teşhis ettiğinden emin değilim. Şimdi onun bana yazdığı reçeteye nasıl güvenebilirim? Belki de gerçekten çok uzman ve sizin ihtiyacınız, yani sizin hastalığınızı teşhis edebildi. Ama asıl konu önemsenmiş hissetmek ve bizim ihtiyacımızı, bizim sorunumuzu iyi anlamasını beklemek. Tam aksi bir doktor örneği verelim. Doktora gittiniz, mideniz ağrıyor ve doktor size sorular sormaya başladı. Ağrının zamanından, süresinden, hangi aktiviteleri gerçekleştirdikten sonra ağrıdığından ve muayene etti, bazı testler yaptı ve sizinle gerçekten ilgilendi. O zaman yazdığı reçeteyi hızla uygulamak ister, hayata geçirmek istersiniz. Çünkü bilirsiniz ki doğru teşhisi koydu Ve iyileşeceksiniz. Yani ikisi de doktor ama biz daha çok soru soran, daha çok bilgi toplayan, daha çok ihtiyacımı ya da sorunumu keşfetmeye odaklı kişiye güvendik. Aynı şeyi bir avukat örneği için de düşünebilirsiniz. Aynı şeyi başka herhangi bir meslek için de düşünebilirsiniz. Biz gayrimenkul sektöründeysek, sigortacıysak ya da herhangi bir sektörde o konuda uzman kişiysek ona yardımcı olabilmemiz için yapabileceğimiz tek bir şey var. İhtiyaçlarını ve beklentilerini anlayabilecek doğru soruları sormak. Eğer ortada bir sorun varsa o sorunu keşfedebilmeniz, gerçek sorunu keşfetmek için, görünenin ardındakini anlayabilmek için iyi sorular sormayı öğrenmemiz gerekiyor. Peki iyi sorular sormak nasıldır? İhtiyacı karşılayacak bilgiye ihtiyacınız olduğunu karşı tarafın hissediyor olması gerekiyor. Merak ediyor olmanız gerekiyor. Ve ard arda size öğretildiği gibi ihtiyaç analizi sorularını sormak karşı tarafa kendini iyi hissettirmeyecektir. Gözün içine bakarak, duyduklarınızı not ederek ve ardındaki soruyu sormak için ne söylediğini dinlemeden bir sonraki soruya geçmeden karşı tarafa iyi dinlediğinizde şunu fark edeceksiniz ki bir soru sorarsınız belki 4 soruluk cevap veriyor. Eğer iyi dinlemezseniz sırayla onun cevapladığı bir soruyu bile sorma yanılgısına düşebilirsiniz. Dolayısıyla sizin ikna kabiliyeti yüksek biri olmanız, bir satış uzmanı olmanız, o işin en iyisi olmanız için doğru soruları doğru şekilde, doğru zamanda sorabiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü aslında müşterilerinizin ihtiyacı onu çok iyi anlayan biriyle çalışmak. Videoyu beğenmeyi, konu hakkındaki yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.